Berivan.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım.
Hoş.
Siz gelene kadar ben topladım.
Ne ara gelin?
Ben başladım.
<laughs> Başlamış.
Aa, bravo valla.
Maşallah. <laughs> Benim gelinim hızlıdır.
Aa, bunu... Peki başlatayım süreni o zaman. Madem başlamışsın.
Tamam, başlatalım.
İki buçuk saatin başladı. Kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederim.
Patlıcanları sirkeli suya, bravo. Ve hemen ben...
Kolay gelsin kızım.
<laughs> Dünkü kağıdı.
Yanınızda taşıyorsunuz demek.
Tabii artık size güven olmayacağını bir kez daha fark ettim.
Ben de unutacağınızı düşünmüştüm.
Ya. Evet, dün mikser. Tesadüfe bak. Dün Aksaraylıymış. Yalnız bir sorun var benim açımdan. Siz de Aksaraylısınız. Ya böyle bir şey olmaz ya.
Aa!
Aa!
Şaka gibi.
Ay ben kendi elimle kendimi yaktım ya. Tesadüfe bak. Dün de mi Aksaraylıydı ki? Zaten.
<laughs> Bu kadar olur.
Aa evet doğru. <laughs> Galiba sen Aksaraylısın.
Siz nerelisiniz?
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu sorunun cevabı en azından artık kesinleşti ve netleşti.
Siz nerelisiniz?
Tabii ki Aksaraylıyım.
<laughs> Ay!
Ya bu nasıl oluyor ya? Ayarlama mı yaptınız? Dünkü kayıp. <laughs> Şimdi bu her gün başka bir yerli oluyor ya. Artık baydı ya bunu bu memleket muhabbeti.
Biliyorum.
Ben de şey yaptım. Her, her gün ağız değiştiriyor ya. Bir gün oralıyım, bir gün buralıyım. Bir, artık dedim kağıda not tutacağım. Ve dedim yazacağım ve ertesi gün bunu göstereceğim. Şimdi bir önceki gün başka bir yerliydi. Dünkü kayınvalide gelin Aksaraylıydı. Bak dedim not aldım yarın.
Ben de bilmiyordum. Dünkü kayınvalide Aksaraylı mıymış?
Dün kağıdı değiştirmişler. Bir önceki gün Orduluydu çünkü. Dünkü kağıdı ben de eve götürdüm. <laughs> Fakat bakınız ki çok ballısın gerçekten. Dolayısıyla
Tesadüfün bu kadarı Zuhal Hanım. Sonuçta benim hemşehrilerim.
Ben çok sevindim bu olaya ama. Hemşerim neticede.
tam bunu ekleme yapmıyorum zaten yeni ka- Ha dur.
Ne oldu Zuhal Hanım?
Bir dakika, siz nerelisiniz? Aksaray'ın neresi?
Aksaray, Yenikent. Ne oldu?
Bütün bu bütün yeni kentler bu haftayı mı buldunuz siz geliyorsunuz?
Öyle mi? Ben bilmiyorum. <laughs> Şu an şaşkın.
Siz gerçekten yeni kent. Sizi tembihlediler mi?
Yenikentli.
Yeni kentli deyin diye.
Yok öyle bir şey. Şimdi şoktayım ben de.
Benim patlıcan düş... Berivan yeni kentli
<laughs>
Fazla fazla.
misiniz?
Evet, Yenikentliyiz.
Biz şimdi öğreniyoruz Zuhal Hanım.
Yeni kent de tuttu ya.
Ha, Beyoğlu doğumlu mu? Hiç görmedim memleket.
Zuhal Hanım benim Aksaray Yenikent'te olduğumu bilmeyen mi var?
Ben hala inanamıyorum Aksaraylı olduğunu.
Ya ben de inanamıyorum. Bir de kendi elimle kendimi şey ya, gafil avlandım ya.
Hayır, mikser gerçekten Aksaraylı mı?
Gerçekten.
Aa.
Evet, neyiniz meşhur? Hadi onu söyle.
Ah Zuhal Hanım.
Bamya çorbamız.
Dur söyleme.
Evet.
Dün yapıldı zaten. Mikser söylesin.
Hanımlar bilir mi acaba? Dolazımız meşhurdur.
Dolaz.
Dolaz tatlısı.
Hadi sen çık dışarı biraz dolaz.
Biliyorum ama hiç yemedim.
Ben hiç memleketimi görmedim çünkü.
Aa, doğma büyüme İstanbul'sunuz.
Doğma büyüme İstanbul. Hiç görmedim, hiç de merak etmedim. Her yere gittim oraya.
Anlatsın size özlediyseniz. Çok iyi bilir oraları.
Gerçekten her yere gittim ama bir oraya gitmek aklıma geldi.
Tam beş yıl Dolazcı'da çalışmış.
Aksaray'a muhakkak gelmenizi tavsiye ederim. İç Anadolu'nun en güzel şehirlerinden biri. Biliyorsunuz eskiden Konya'ya bağlıydı.
Sen gerçekten Aksaraylısın.
Ha, biliyorum onu.
Ben de ikna oldum.
Konya'ya bak.
Şu an oldum. Evet oldum. Ben oldum. Ben ikna oldum.
Aksaraylı olunca böyle oluyor Zuhal Hanım.
Fakat bekar. O konuda zaten
Ben de bekarım. <laughs> Yok o anlamda demedim sadece. <laughs> Bekarım sadece.
Ben de bekarım canım.
zaten genç hanımefendi de.
Yalnız ben yirmi beş yaşındayım Zuhal Hanım. Hanımefendi kaç yaşında acaba?
Ay ben küçük küçük.
on sekiz.
Evet hanımefendi. Tabii.
Ben de on sekiz.
Ama ben gerçekten yirmi beşim.
Ben de gerçekten on sekiz.
Hanımefendi de yani çok çok senden ne kadar bizi genç evlenmişsiniz herhalde bayağı.
Evet.
Genç kayınvalide. Bir de olduğunuz yaştan da genç gösteriyorsunuz bence. Bir de onun da avantajı var.
Öyle mi?
Gelelim biz o rakamlardan dünkü verilen rakamlara.
Ay onları hiç söylemeyin.
Söyleyeceğim. Olmaz. Berivan duydu mu verilen puanları dün?
Ben duydum.
Ne diyorsun?
Ee, haksız buldum. Yani adaletli davranmamışlar açıkçası.
Oyun var ya.
Ee, şöyle söyledim ben kayınvalideme, eğer onluk masaysa onu ver, sekizi ver.
Bravo. Aa bak bunu dediysen takdir ediyorum seni.
Hepsini, hepsini dedim çünkü hakları yenmesin. Çünkü benim en korktuğum şeydi hakkımın yenilmesi.
Bravo, aynen.
Ee, o yüzden aynen öyle, aynen öyle ama eksik menüye, yetiştirilmemiş olmamış menülere de altı beş verilmez diye düşünüyorum.
Bu işin ucu sana da değiyor çünkü. Şimdi şöyle bak, dünkü masaya altı verilemez miydi? Verilebilirdi tabii ki. Ama şimdi ben hep şunu söylüyorum, ben kendi söylediğimden usandım artık. Usandım be kardeş.
Haklısınız.
Yani dün Allah aşkına Hülya Hanım neyi beğendi ya? Biri bana söylesin neyi beğendi?
Yok o hiçbir şeyi beğenmedi. Ben o oyun oynuyor.
O ateş ediyor, bu bilmem ne oluyor, o kuru bu pişmemiş, bezelyeler çiğ dedi. Değil mi? Dün de bezelyeler çiğ dedi.
Evet.
Efendim söyleyeyim o acı dedi, bu acı dedi, hiçbir şeyi beğenmedi. Yani ortak olarak Berivan kimsenin tam anlamıyla bir tek sütlaç hariç, değil mi?
Evet.
Sütlaç dündü.
Yemekleri evet sadece sütlaç. Güzel.
Salataya bile kusur buldunuz. Ve ben de söyledim evet sosu eksikti diye. Bu eksikti daha doğrusu, kusur yanlış kelime oldu.
Evet aynen öyle.
Ee, yani hiç kimse tam anlamıyla tatlı hariç hiçbir şey beğenmedi ama iki kayınvalide nasıl altı ver? Ha beğenirsin ver. Ama hem beğenmiyorsunuz, olumsuz yorumlar yapıyorsunuz, sonra altı. Tamam ver, gene beğenme, gene ver ama o zaman da güzel olmuş masalara yemekleri yedisi sekizi beklerim. yediyi sekizi.
Tabii hakkı yeniliyor.
Az verdiler. Gelinim erkence yemeklerini bitirdi. on dakika erkence bitirdi, masasını kurdu. Hiçbir saygısızlık yapmadı. Hiç kimseye. E, oruç oruç ağzıyla. Hayır mübarek gün.
Beşer beşer verdiler, altışar yedişer vereceklerdi. Her şeyini yetiştirdi. Bir acı sorunu çıkarttılar. Hamurunu da ısıtmaya koymuş yazık garibim. Azıcık sertleşmiş, onu da hak veriyorum.
Çok acıydı. İnanılmaz acıydı. Hiç yemeklerden bir lezzet alamadım. Sadece işte masasına elin, elinin emeğine verdim. Ama aşırı çok acıydı. Lezzet diye bir şey yokturdu.
Ben orada hata yaptım. Yani beşlik masaya altı verdim. Ama dün benim e, biraz rahatsızlandım. O yüzden dolayı farkına varmadan yani bilinçsiz de yaptığım bir şeydi. E, panik atağım e, nüksetti biraz. O yüzden yani nasıl verdiğimi de hatırlamıyorum.